Evet. Şimdi <clears throat> delil nedir? Şüphe nedir? Şüphenin tehlikesi nedir? Şüpheye düşmenin sebepleri nelerdir? Bazı şüpheler vardır, küfür olan şüphedir. Mesela bir insan Allah Celle Celaluhu'nun ayetleriyle hükmetmezse bir insan bir şey olmaz derse veya Allah Celle Celaluhu'nun sadece kendisine ibadetin sarf edilmesi değil, Allah'la beraber başkalarına ibadet etmenin de caiz olabildiğini söylese veya bu konuda tereddütte olsa, bu insan ne olur? Müslüman olur mu, Müslüman olmaz mı? Müslüman olamaz. Bu insanın tereddüdü onu Müslüman yapmaz. Dolayısıyla hidayette tereddütsüz bir iman olması gerekir. Muvahhid olan bir insanın, yani ben Müslüman oldum diyen bir insanın iman etmiş olduğu asılda şüphe sahibi olmaması lazım. Bazı şüpheler vardır ki bidattır. Bazı şüpheler vardır ki insanı fasık ve facir yapan şüpheler vardır. Şüphe dinin her hususunda vardır. Yani feri olan meselelerde de vardır. İtikadi olan meselelerde de vardır. Mesela Nu'man ibn Beşir hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? El helalu beyinun vel haramu beyinun ve beynehuma umurun müştebihatun la ya'lemuhunne kesirun minen nas. Femen itteka şübhat fekad istebra li dinihi ve irdihi. Helal bellidir, haram bellidir. Helalle ve haramın arasında bir takım şüpheler vardır. Şüpheli şeyler vardır. İnsanların çoğusu bunu bilmez. Kim dinin, e, kim bu şüphelerden sakınırsa dinini ve ırzını korumuş olur buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki fer'i olan meselelerde de ameli olan meselelerde şüpheler oluyor mu? Oluyor. İtikadi olan meselelerde de oluyor mu? Oluyor. Yani bazı meseleler vardır. İnsanların başta söylediğimiz gibi kendisinin itikadi meselelerde atmış olduğu şüphe oluyor. İtibar edilmeyen şüphe olur. Ama bazı şüpheler vardır ki bunu hakikaten ilim ehli olan alimlerin ortaya atmış olduğu şüphelerdir. O zaman onlar itibar edilebilecek nedir? Şüphelerdir.
Müteşabih ayetler ve muhkem ayetler de var dedik. Müteşabih nedir? Müteşabih demek مَا لَا يُنْبِئُ ظَاهِرُهُ عَنْ مُرَادِهِ. O ayetin zahiri kastedilen anlamı ortaya çıkartmaz. O ayetin zahiri asıl kastedilen manayı ortaya çıkartmıyorsa nedir? O mesele müteşabih olan meseledir. Şimdi <clears throat> bazen insan ne yapar? Kur'an'dan ve sünnetten kendi batıl yoluna delil getirebilmek için Kur'an'dan ve sünnetten ayet ve hadis getirmeye çalışır. Mugalata yapar. Yani şu demek değildir. Her Kur'an'dan ve sünnetten delil getiren bir insan hak üzeredir demek değildir. Bazen olur ki o şüpheci insanların Kur'an ve sünnetten delil getirmiş olduğu o delil ile aslında belki de o kendisi bile inanmadığı, itikat etmediği meseleyi sana ortaya koymak istiyor. Muhalata yapıyor. Yani laf kaba, laf kaba, kabartıl, kabartması yapıyor. Yani birçok laflar ortaya sarf ederek kendisinin haklı olduğunu göstermek istiyor. İşte Allah Celle Celaluhu böyle buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. İşi zahiriyle halletmeye çalışıp hemen ne yapıyor? Ortadan sıyrılmaya çalışıyor. Şimdi <clears throat> ayeti kerimeleri ve hadis-i şerifleri eğer bize manası ilk etapta kapalıysa demin başta dediğimiz gibi raddül müteşabih ilel muhkem. Müteşabih olan meseleleri biz muhkeme hamlederek ne yaparız? Meseleyi anlarız. Ve sadece ayetlerden herhangi birisini cımbızla çekerek mesele anlaşılmaz. Hangi meseleden bahsediyorsak o meseleyle ilgili ayeti kerimelerin hepsini birden göz önünde bulundurduğumuz zaman o onlar bir binanın tuğlaları gibidir. O zaman o meseleler ortaya çıkar. Mesela bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Kim nefsinin cimriliğinden sakınırsa işte bunlar kurtuluşa erenlerin ta kendisidir. E şimdi sadece bu ayete bakacak olursak yeryüzünde kim cömertse bu insan kurtulmuştur, cennetliktir gibi bir ayet anlaşılır. Nispeten anlayamayan bir insan için bu ayet müteşabih olabilir. Ama bu insanın anlaması için ne gerekir? Bununla ilgili kurtuluşa eren insanlarla ilgili ayeti kerimelerin hepsini birden bir araya topladığın zaman o zaman o insan için mesele ne olmuş olacak? Muhkem olmuş olacaktır.
<clears throat> Şimdi bazı e, deliller vardır ki delilin kendisi de şüphe olabilir bazen. Yani ayetten veya hadis-i şeriften bir delil olur. Delilin kendisi de bazen şüphe olur. O zaman o delile ne yapmamız lazım? Şüphe olarak itibar etmemiz lazım. Hani demin dedik ya, her insanın atmış olduğu şüpheye itibar edilmez. Ama hakikaten önümüzde bir ayet, bir hadis varsa, o hadis veya ayet bir şüphe ifade ediyorsa, bizim için müteşabihse onu değerlendirmemiz lazım, onu anlamaya çalışmamız lazım. Ne gibi? Ebu Vakıd-ı Leyfi'nin Tirmiz'de geçen şu hadis-i şerifi gibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hüneyn'e çıktığı zaman marra bi şeceratin lil müşrikin yuqalu lehu yuqalu leha zat envat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hüneyn'e çıktığında bir ağaçla karşılaşıyor. Ağacın adı da müşriklere has olan bir ağaç, zat-ı envat denilen bir ağaçtır. Yuallikune aleyha eslihatehum. Müşrikler teberrüken, yani ondan bereket kazanma ümidiyle ne yapıyorlar? Oraya silahlarını asıyorlar. Sahabe geldi Peygamber Efendimiz'e dedi. Ya Resulallah, ic'al lena zâte envatin kema lehum zâtu envat. Ey Allah'ın Resulü, bak müşriklerin nasıl böyle bir zâtu envat dedikleri bir ağacı var. Bize de sen böyle bir zâtu envat denilen bir ağaç yap ki biz de o ağaçla teberrük edelim. Yani bize bir ağaç belirle veyahut da teberrük edeceğimiz bir yer belirle, bir şey belirle, bir taş belirle. Biz onunla ne yapalım? Teberrük edinelim. Yani oraya gidelim elimizi sürelim, oraya gidelim elbiselerimizi sürelim, oraya gidelim silahlarımızı koyalım, oraya gidelim elimizi yüzümüzü sürelim. Teberrük edinelim oradan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin bu teklifine dedi ki Subhanallah, hâzâ kemâ kâle kavmu Musa, ic'al lena ilahen kemâ lehum âlihe. Subhanallah, sizin bu sözünüz Musa aleyhisselamın kavminin Musa aleyhisselama şu sözüne benziyor. Bize de onların ilahı olduğu gibi bizim için de bir ilah yap ey Musa dedikleri gibi bir sözdür. Musa aleyhisselam da onlara cevaben ne dediydi? Kâle innekum kavmun tecilun. Siz hakikaten ne kadar da cahil toplumlarsınız. وَالَّذ۪ي nefsi biyedihi لَتَرْكَبُنَّ سُنَّةَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ. Nefsim kendi elinde olan Allah'a yemin olsun ki e, hakikaten siz sizden öncekilerin yoluna gideceksiniz. E şimdi bu ayet, e, bu hadis-i şerife baktığımız zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların bu konudaki e, cehaletini ne yapıyor? Mazur geliyor ve bundan dolayı e, bu hadis-i şerifte ortaya çıkan onların bir şüphesi var. Aleyhissalatü vesselam işte onları tekfir etmedi. O zaman biz de böyle olan insanları tekfir edecek miyiz, etmeyecek miyiz? İnsanların atmış olduğu nedir? Böyle bir şüphedir. İtibar edilmesi gereken şüphelerden biridir.
Medaricül, Medaricü Salik'inde <clears throat> İbnül Kayyim el-Cevziye şöyle der. Şüphenin tarifini yaparken eşşübheti iştibâ'ut tarîke ales-salik. Şüphe nedir? Yola giren bir insanın girmiş olduğu o yolda şüphelenmesidir. Bihayfü la yedri ala hakkın huve em ala batıl. Girmiş olduğu yolda acaba hak üzere midir yoksa batıl üzere midir? Bunu bilmiyor. Bundan dolayı adam ne yapıyor? Şaşırıyor. فَاِنَّ هَذَا التَّوْحِيدَ لَا يَنْفَعُ اِلَّمْ يَسْلَمْ قَلْبُ صَاحِبِهِ مِنْ ذَٰلِكَ. Muvahhid olan bir insanın kalbinde böyle bir şüphe varsa dinin aslı hususunda bir kişinin bu şüphesi gitmediği sürece kişinin içerisinde var olan o tevhid ona fayda vermeyecek. Yani istediği kadar muvahhid olduğunu iddia etse de o insan Müslüman değildir. İstediği kadar Müslümanların sohbetine gelsin, istediği kadar Müslümanlarla cuma kılsın, istediği kadar Müslümanlarla bayram namazı kılsın, istediği kadar Müslümanlarla toplantılarda bulunsun, müşriklerin arasına gitmese bile, müşriklerin camisinde bulunmasa bile, müşriklerin partisinde olmasa bile, müşriklerin sevdiği şeyi sevmese bile, o içerisindeki bulunan tevhid ona fayda vermeyecek. Yani o insan daha şirk üzeredir. Çünkü şüpheyi gidermesi lazım. <clears throat> وَهَذَا هُوَ الْقَلْبُ السَّلِيمُ. Selim olan bir kalp var ya, <clears throat> اَلَّذ۪ي لَا يُفْلِحُ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِهِ. Bu selim olan kalp nasıl kurtulur? Selim bir şekilde, sağ salim bir şekilde Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna varırsa. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ selim. O gün ne mal ne çocuk hiçbir şey fayda vermeyecek. Kim Allah'ın huzuruna sağlam bir kalple gittiyse. Sağlam bir kalple gittiyse. Sağlam ne demek? Hastalıklı değil. Değil mi? Sağlam dediğin zaman ne demek? İlletli yok. İlleti yok. Derdi dermanı yok. Şüphe de zaten nedir? Bir hastalıktır. Fi kulubihim marad fezadehumullah marada. Allah Teala münafıklardan bahsederken onların kalplerinde bir hastalık vardır. Hastalık ne demek? Yani sağlam olmamak demektir. Yani kalbi selim olmamak demektir. Kalbi selimin zıttı ne? Kalbun merid. Hastalıklı bir kalp. Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Allah'ın huzuruna salim bir kalple giden insan kurtuluşa erecek. Allah Celle Celaluhu zaten fıtratımızda bize ne veriyor? Kalbi selimi veriyor. Bizi yaratırken selim kalp vermiş hepimize. Ama anne baba, toplumdaki insanlar ne yapıyor? Şeytan, şehvetler, nefis insandaki o selim olan kalbi bozuyor.
Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyuruyor ki kimin kalbi selim olarak doğmuş olduğu fıtrat üzere devam edip o şekilde Allah'ın huzuruna salim bir kalbi sunabiliyorsa şüphe yok, şirk yok, herhangi bir şaibe yok, hiçbir karışıklık yok. Allah Celle Celaluhu'ya yakın bir şekilde iman ederek gittiyse o insan ancak kurtuluşa ermiştir diyor. فَيَسْلَمُ مِنَ الشُّبَهِ الْمُعَارِضَةِ لِخَبَرِهِ وَالْاِرَادَاتِ الْمُعَارِضَةِ لِأَمْرِهِ. Kişi şüphelerden, kendi kalbine arız olan şüphelerden kendisini kurtardıysa bel yenkadu lil haber, bilakis o habere tamamen boyun eğdiyse, hangi habere? Önümüzdeki Kur'an Allah Celle Celaluhu'nun bize vermiş olduğu haberdir. O habere mutlak olarak iman etmek, teslim olmaktır. İnsanın belirli bir zaman için şüpheleri olabilir ama o şüpheyi insan izale etmezse kişi Müslüman olarak duramaz. Şüphe izale edilmediği sürece Allah Celle, bundan dolayı Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ. Kalbinde hastalık olanlar, eğrilik olanlar müteşabih olan ayetlerin peşine takılırlar. Müteşabihlerin, yani şüphe atıcı ayetlere takılmak isterler. Bel yenkadu lil haber. Habere boyun eğer. Ne dedik? İlimde rasih olanlar ne derler? Amenna bihi kullun min indi rabbina. Biz iman ettik, hepsi Allah katındandır. Biz fazla eşelemeyiz. Allah Celle Celaluhu bize neyi buyurduysa biz öyle inanırız. Aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu her gece dünya semasına iner. Nasıl iner? Allah Celle Celaluhu'nun zatına layık olduğu şekilde iner. Biz onu karıştırmayız, deşelemeyiz. Rahman arşa istiva etti. Nasıl istiva etti? Bir insanın koltuğa oturduğu gibi mi istiva etti? Biz böyle şeyleri karıştırmayız. Allah Celle Celaluhu'nun eli var, yüzü var, gözü var. E biz bunları karıştırmayız, karıştırmayız. Nasıl kendi zatına layıksa kendisi bunu haber verdiği için biz o şekilde iman ederiz. Geçen hafta dersimizde de dediğimiz gibi İmam Malik'e Rahman arşa nasıl istiva etti denildiğinde onun yüzünün kızarması, sinirlenmesi, vücudundan terler boşalması, yüzünden terler boşalmasının sebebi nedir? Karşıdaki insanda hastalık gördüğünden dolayı. O zamana kadar böyle bir soru sorulmamış. Çünkü Müslümana düşen nedir? Habere inkiyat etmesidir. Boyun eğmesidir. Tasdikan ve istikanen, yakini bir şekilde inanarak ve tasdik ederek boyun eğecek. Ve littalebi iz'anen ve imtithalihi. Allah Celle Celaluhu'nun talebine de boyun eğecek ve onu da yerine getirecek. Allah Celle Celaluhu niye beş vakit namaz emretti? Niye haccı emretti? Niye zekat emretti? Böyle şeyleri deşelemez. Çünkü o bilir ki وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ اَمْرِهِمْ.
Mümin erkek ve kadınlar için Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdiyse onların seçenek hakkı yoktur. Ya Allah böyle buyurdu ama demezler onlar. Onlar seçenek hakkı yoktur. Olduğu gibi onlar teslim olurlar. Allah emrettiyse onu yaparlar. Boyun eğerler, teslim olurlar. Ve bilirler ki biz bunun için yaratıldık. Kainatın yaratılmasının sebebi ne? Tüm tevhid için yaratılmıştır. Öyle değil mi? Tüm müşrikler bunu kendileri de zaten ikrar ettiler. Ve kainattaki yaratılan her şey Allah'a ibadet etmiyor mu? Allah'a ibadet ediyor. Yani kainatta yaratılmış her şeyde ne vardır? Tevhid-i uluhiyet vardır. İnsanlarda sorun var. İnsanlarda tevhid-i uluhiyet bozuk olduğundan dolayı kainattaki yaratılmış olan eşya ile bir çelişki içerisindedir. Çünkü her şey Allah'a ibadet eder. Her şey Allah'a ibadet eder. İbadet etmeyen müşrikler Allah Celle Celaluhu ile sadece çelişki içerisinde değil, hem müminlerle çelişki içerisindedirler. Kainatta yaratılmış her şeyle beraber bir tenakuz içerisindedirler. Bundan dolayı kafirler yeryüzünün hepsini ifsad ederler. Yani insanları katletmekle kalmazlar, ekinleri de ifsad ederler. Allah Celle Celaluhu öyle buyuruyor. وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلِ. Onlar ekini de ifsad ederler, nesli de ifsad ederler, değil mi? Yani mesela öyle ilaçlar çıkartıyorlar ki mesela diyor ki bu adam bu ilacı aldığı zaman adamın nesli kurur. Mesela İsrail'de Yahudileri görüyorsunuz. Bir yere girdikleri zaman insanları öldürmekle kalmıyorlar. Veyahut da Suriye'de hakeza insanları öldürmekle kalmıyorlar. Evleri de yıkmak, darmadağın etmek, ekinleri de darmadağın etmek, hayvanları da öldürmek. Niye? Çünkü o hayvanla, o ekinle, o araziyle, kainattaki olan her şeyle o insan arası açıktır, arası bozuktur. Çünkü her şey Allah'a ibadet ediyor. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Her şey Allah'ı tesbih eder. Bazı şüpheler vardır ki onlar delil değildir. Evet, burada isterseniz kalalım çünkü burada uzun bir mesele de vardır. Aslında birçok meseleyi burada anlatacaktık. Ancak vaktimiz burada doldu. <clears throat> Şimdi biz belki e, güncel bazı meselelere e, girmeden önce belki bunlar bir takım mukaddime şeklinde de olabilir. Hani şüphe nedir evvela? Delil nedir? Hüccet nedir? Burhan nedir? Furkan nedir? Bunların bilinmesi lazım. İhtilaf nedir? Bunların bilinmesi lazım. Her ihtilaf ihtilaf olarak e, itibara alınır mı? Kimler şüpheye takılır?
Ne gibi şüphelere itibar edilir, ne gibi şüphelere itibar edilmez? Asıl olan nedir, asıl olmayan nedir? Bunu da bugün belirttik zaten. Asıl olan nedir? Muhkem olan ayet-i kerimeler asıl olan e, ayetlerdir. Müteşabih olan, feri olan meselelerdir. İnşallah bu gibi kavramları biraz daha aça aça gideceğiz ki ta ki insanlar güncel meseleyi kendileri direkt otomatikman anlasınlar. Zaten onu anlattığımız zaman bir de bakacak ki zaten bu anlatmış olduğumuz esasla tamamen e, temelden uygun olan, temelle e, uyumlu olan meseleler olduğunu anlayacaktır. Çünkü insanların e, bu zamanda anlamadıkları husus nedir? Kavram kargaşasıdır. Mesela muhakeme meselesi anlaşılmayan meselelerden birisidir. Şüphe dediğimiz mesele insanların anlamadığı meselelerdir. Cehalet, cehaletin özrü, nerelerde cehalet olur, nerelerde cehalet olmaz, dinin aslı nedir veya dinin asılları nedir? Yani bir var ki dinin aslı, bir de var ki dinin asılları var. Bunlar nedir? Yani insanlar genelde bu gibi meseleleri diline sakız edinmişler. Birçok işte cehaleti mazeret görüyor musun, görmüyor musun? E şimdi yani sen bir şeyler konuşuyorsun ama ne konuştuğunun da farkında olman için bu temel maddeleri, meseleleri bilmen lazım. İnşallah sabırla bu meseleleri e, gelecek derslerimizde işleyeceğiz inşallah. Rabbim Celle Celaluhu hem ilmimizi artırsın hem de ilmiyle amil olanlardan eylesin. Evet.